Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere L G S iki bin yirmi bir matematik konularının soru dağılımı ile ilgili bir video çekmek istiyorum. Tahminlerimden bahsedeceğim sizlere. Konu konu inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Arkadaşlar, tabloda da bu arada gördüğünüz üzere iki bin yirmi yılına yer vermedim. Çünkü iki bin yirmi yılının ikinci dönemindeki konular sınav konularına dahil edilmemişti online yapıldığı için. O yüzden son tüm konuların yer aldığı sınavlar olan iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz L G S'yi baz alarak tahminlerde bulunacağım. Başlıyorum. Arkadaşlar, çarpanlar ve katlar konusu iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yılında birer soru yer verilmiş. iki bin yirmi bir yılında ben iki soruya çıkacağını düşünüyorum. Çünkü geçen sene yayınlanan sınava yönelik sorularda çok fazla yer verilmeye başlanmıştı geçmişe göre. Yeni nesil soru sistemine de uygun bir konu yapısı olduğu için ben soru sayısının ikiye çıkacağını düşünüyorum. Üslü ifadelere geldiğimizde iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yılında ikişer soru çıkmış. Bunun bozulacağını düşünmüyorum. Üslü ifadelerden yine iki tane soru göreceğiz. Ve üslü ifadelerin bir sorusu yeni nesil soru sistemine yöneliken diğeri size net kazandırmaya yönelik biraz daha basit bir soru olacaktır. Ama yeni nesil soru sistemindeki sorular gerçekten dikkat edilmesi gereken sorular oluyor. Megabyte hesabı tarzı sorular özellikle sizi zorlayabilir. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Kareköklü ifadeler iki bin on sekizde üç, iki bin on dokuzda üç soru çıkmış. Ben soru sayısının bir tık düşeceğini düşünüyorum. Çünkü kareköklü ifadeleri geçmişe yönelik baktığımızda soru kalıpları zaten belirli olduğu için bunun üslü sayılarda da kullanılabildiği için bir tık soru sayısının düşeceğini düşünüyorum. Çünkü çarpanlar ve katlara kareköklü ifadelere göre daha fazla yer verilmeye ve daha fazla örnek sorular yayınlanmaya başladı. Veri analizine geldiğimizde iki bin on sekiz yılında sıfır, iki bin on dokuz yılında bir soru çıkmış. Arkadaşlar, veri analizi yeni nesil soru sisteminin gerçekten en uygun olan konulardan biri. Çünkü sizi yorumlamaya, soruyu anlamanız, yorumlamanız ve çözüm odaklı düşünmeye iten bir konu. Bu konudan ilerleyen senelerde soru artışı da olacağını düşünüyorum ve her sınavda en az bir tane soru gelecektir ve iki bin yirmi birde size yine bir soru bekliyor olacaktır. Basit olayların olma olasılığı ise Arkadaşlar veri analiziyle ilgili şeylere benzer şeyler söyleyebilirim olasılıkla ilgili de. Yine sizi düşünmeye iten e, soru yapılarının olduğu bir konu. Direkt çözüm odaklı olmayan, TEOG sistemine uygun olmadığı için hatta basit olayların olma olasılığı eskiden daha az soru çıkıyordu. Hatta hiç çıkmıyordu. Ama yeni nesil soru sistemine geçildikten sonra her sene bir tane yer verilmeye başladı ve yer verilmeye devam edecektir. Yine bir soru bekliyorum. Cebirsel ifadeler ve özdeşlikler konusu ile ilgili ise iki bin on sekiz yılında iki, iki bin on dokuz yılında hiç soru çıkmamış. Ama bu sınavda en az bir tane soru bekliyorum ben arkadaşlar. Çünkü o da belirli kalıpları olan bir konuymuş gibi duruyor ama esnetilebilir de bir konu aynı zamanda. Farklı konularını da içinde barındırabilir. Atıyorum üslü sayılarla ilgili bir şeyi de özdeşliklerde kullandırdığı için bize kesinlikle yer vereceğini düşünüyorum. En azından bir soru. Doğrusal denklemler konusu ise en önemli konu. Her sene zaten üçer soru çıkmış ve yeni nesil soru sisteminin en gözde konularından biri. Çünkü sizi denklem kurmaya, denklemi çözümlemeye ve gerçekten kafa patla-, patlatmanızı isteyen bir konu. Yine üç soru çıkacaktır arkadaşlar doğrusal denklemlerden. Eşitsizlikler konusu ise iki bin on sekiz yılında bir, iki bin on dokuz yılında iki soru çıkmış. Eşitsizlikler konusu devamlı yer almaya devam edecektir. Bazen bir, bazen iki, bazen bir. Yine o şekilde sürecektir arkadaşlar. Ben iki bin yirmi bir yılında bir soru bekliyorum. Çünkü eşitsizlikleri birazcık da doğrusal denklemlere benzer bir konu olduğu için yoğunluğu doğrusal denklemlere vereceklerdir ve o yüzden bir soru çıkacaktır. İki soru beklemiyorum. Geometri kısmına geldiğimizde ise arkadaşlar tahminlerimi tabii ki söyleyeceğim ama birbiriyle çok bağlantılı sorular olduğu için e, Pisagor bağıntısı mesela üçgenlerle yine benzer şeyler. Hani belirli bir kalıp olarak ayırmak gerekiyorsa üçgenlerden de Pisagor bağıntılarından da eşik ve benzerlik ve dönüşüm geometrisi konularından birer tane soru bekliyorum hepsinden. Üçgenlere kesinlikle yer verilecektir. Pisagor bağıntısındaki soru zaten üçgenlere de dahil oluyor aynı zamanda ama konu olarak ayırmamız gerekirse hepsinden birer tane soru gelecektir. Burada önemli olan kısım geometrik cisimler. Her sene üç soru banko geliyor. Ondan önce TEOG daha da fazla geliyordu. Bu şekilde gelmeye devam edecektir ve ben yine üç soru bekliyorum arkadaşlar geometrik cisimlerden. Geometri ile ilgili çok fazla detay vermem gerek yok. Konuların hepsi birbiriyle çok fazla bağlantılı arkadaşlar. O yüzden Geometriyi bir bütün olarak düşünmeniz gerekiyor ve hepsine ayrı ayrı önem vermeniz gerekiyor. Ama yine de tahminim söyleyecek olursam üçgenler, Pisagor bağıntısı, eşlik, benzerlik ve dönüşüm geometrisinden birer soru bekliyorum. Geometrik cisimlerden üç soru bekliyorum. Şimdi toparlayacak olursam tabloda yer vermedim ama ben tekrardan konu ve beklediğim soru sayısını söyleyeyim sizlere. Çarpanlar ve katlar iki soru, üslü ifadeler iki soru, kareköklü ifadeler iki soru, veri analizi bir soru, basit olayların olma olasılığı bir soru, cebirsel ifadeler ve özdeşlikler bir soru, doğrusal denklemler üç soru, eşitsizlik bir soru, üçgenler bir soru, Pisagor bağıntısı bir soru, eşlik ve benzerlik bir soru, dönüşüm geometrisi bir soru ve geometrik cisimler üç soru olacak şekilde beklentilerim bu yönde. Konuların hepsi birbiriyle çok iç içe. O yüzden soru sayısına göre çalışmanız gereken hani iki tane konu var benim düşüncem. Doğrusal denklemler ve geometrik cisimler. Diğer konuları da aynı şekilde önem vermeniz sizin için daha iyi olur arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin sizlere.